Güneş sistemi her zaman bildiğimiz bu düzenli ve sakin yer değildi. Yaklaşık 4 milyar yıl önce her şey tam bir kaos içindeydi. Gezegenler yeni yeni oluşmuştu ve yerçekimi savaşları veriyorlardı. Düşünsenize, dev bir bilardo masası gibi her şey birbirine çarpıp duruyordu. İşte bu dönemde Jüpiter gibi dev gezegenler sahneye çıktı. Onların muazzam kütle çekimleri adeta birer kozmik çoban gibi diğer gezegenleri ve küçük cisimleri yörüngelerine çekti. Bu dev gezegenlerin Güneş'e doğru yaptığı göçler Güneş sisteminin kaderini değiştirdi. Asteroid kuşağını ve Kuiper kuşağını şekillendiren de bu olaylardı. Yüz milyonlarca yıl süren bu kaotik dönemin ardından gezegenler sonunda bugünkü istikrarlı yörüngelerine yerleşti. Güneş sisteminin o vahşi gençliği sona erdi ve bizlere yaşam için mükemmel bir ortam sundu. Evrenin bu müthiş düzeni hakkında daha fazlasını öğrenmek için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.